Mülkiyetle başlayan zorba yönetimlere tarih boyunca karşı gelenlerse hep bilim insanları, sanatçılar ve devrimciler olmuş. Hepsi ya öyle değilse şüpheciliğine sahipmişler. Sümer'den Mısır'a, Hipokrat'tan Euripides'e, İbn Sina'dan Kopernik'e, Shakespeare'e, Çehov'a, Brecht'e, Da Vinci'ye, Einstein'a, Steve Jobs'a, Aziz Nesin'e kadar bir sürü bilim insanı, bir sürü filozof, bir sürü sanatçı bu soruyu sormuş. Ya öyle değilse. Yeni çözüm yolları üretmenin soru sormaktan geçtiğini bunlar herhalde çok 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 iyi biliyorlarmış. Şüphecilikle paranoyanın gerçeği aramakla komplo teorisi üretmenin arasındaki farkı da çok iyi biliyorlarmış. Şaşmaz bir güvenle, içsel bir güdüyle ya öyle değilse sorunu sormaktan hiç vazgeçmemişler. Ya öyle değilse sorusunu sormak gerçekten cesaret işidir. Zaman zaman ağır bedeller ödemek zorunda kalınabilir. Nitekim de öyle olmuştur. Çünkü bu soru birçok iktidarı, birçok normu, birçok yerleşik düzeni kızdıran sorulardır. İnsanlık tarihi bu sorunun yanıtını arayanların kanlı yazgılarıyla dolu. Bu sorunun üzerinden felsefe yapmak, bu sorunun üzerinden sanat yapmak, bilim yapmak gerçekten bazı cezaları göze almak demek. Sokrat'ı idam edenler, Giordano Bruno'ya işkence yapanlar, Sivas'ta aydınlarımızı yakanlar, Uğur Mumcu gibi gerçekleri söylemekten, yazmaktan korkmayan, çekinmeyen onlarca insanımızı acımasızca katledenler, Nazım Hikmet'i, Mandela'yı hapislerde çürütmeye niyetli olanlar, Che Guevara'yı kurşuna dizenler, Şeyh Bedrettin'i, Pir Sultan Abdal'ı asanlar bu sorudan korkanlardır. Bu soruyu sormaktan korkanlar gelişmek, ilerlemek, bilinmezi çözmek istemezler. Bedeli ne olursa olsun bu soruyu sormaktan korkmamalıyız. Bu soru hayatımızın dönüm noktasıdır. Çünkü bir tane hayatımız var, onu da istediğimiz gibi yaşamalıyız. Sorular soralım, şüpheci olalım, yaratıcı olalım. Dağın ardında çöl var diyenlere hemen inanmayalım. Gidip kendimiz görelim. Belki de o dağın ardında bir çöl yok. Yani eğer yoksa da olsun, spor yapmış oluruz, dağa tırmanmış oluruz, fena mı? Belki o dağın altındaki ardında gerçekten çöl yok. Belki bunu bize söyleyen insan o dağa çıktı ve çıktığında yanlış bir mevsimdi. Ya da bakar kördü görmedi ya da bize yalan söylüyor. O yüzden kendimiz görmekten hiçbir şekilde sakınmayalım. Çünkü deneyimlemekten kimseye zarar gelmez. Şüphe gerçekleri ortaya çıkartır, ilerletimizi sağlar. Eski köye yeni adet getirme ya da insanın başına ne gelirse ya meraktan gelir ya meraktan gelire çok fazla aldırmayalım. Ya öyle değilse sorusunu sormaktan hiç vazgeçmeyelim. Çünkü niye? Ya öyle değilse, ya öyle değilse ya on dokuz Mayıs'ta Samsun'a çıkan paşa vatan haini değilse, bugün vatan haini diye suçlananlar vatan haini değil de onları suçlayanlar gerçek vatan haini ise, teşekkür ederim.